Sevdiğimiz ne varsa ruhumda kuruttum. Ömrümün duvarına astım suretinin gizini. Sabaha çıkamayan masallar söyledim. Ölü kentler ülkesinde diri taklidi yaptı gözlerim. Yolların sonu yoktu bilirdim. Her yolda bir son bekledim. Özlediğimiz ne varsa yüksek bir yere çıkartıp boşluğa ettim. Düşüşünü izlerken özlemlerimizin içinden geçtim. Ben bizden geçtim, vazgeçtim. Sinemde kuruttum hasretin harını. Ter döktü sevdamın teni. Ağır, hummalı bir ateşte yandı gözlerim. Kurudu, içine çekildi aşkın pınarı. Sevdan dalından sarkan bir sonbahardı. Düştü, içim acıdı. Kalktım bir bardak çay aldım. Düşündüm, kesmedi, bir büyük demledim, aşka demlendim. İçim ısındı, elim ısındı, ruhum ısındı. Seni düşündüm, bekledim, gelmedin. Bir büyük daha demledim, ben, benden geçtim, vazgeçtim. Bu sevda artık hükümsüzdür. Bu sevda artık hükümsüzdür. Bir Zühre Meryem Kaya şiiri.